Mehmet Usta'nın kendine has haşlama yemeğini yiyeceğiz. Kuzu kaburgadan yapılmış. Şimdi şöyle bir haşlama, pilav, salata da dahil olmak üzere bugün itibariyle su da dahil, tatlı da dahil 60 lira. Fiyatları duyunca ben de şaşırdım. Dedim kesin 90 liradan aşağı olmaz bu fiyatlar. Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Batman'dayız. Batman'da GAP Mahallesi'ne geldik. Burada bir sokak var. Yemek sokağı diyorlar. Ne ararsanız var burada mutlaka. Karşıda tostçu Mehmet Şef var. Aşağıda Halo Hayran var. Biz sizi nereye getirdik? Haşlamacı Mehmet Usta'nın yanına getirdik. Özledik ki Batman'da mutlaka uğraman gerekiyor. Çok güzel yemekleri var dediler. Biz de bugün geldik. Burada güzel bir haşlama yiyeceğiz. Ama ekstra size şunu söyleyeyim. Yemekleri çok güzel. Mekan çok lüks ama fiyatlar çok uygun. Ne dediğimi içeri geçince çok iyi anlayacaksınız. Hazırsanız o zaman geçiyoruz. Şakir Usta merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun, sağ olun.
Keyfin nasıl?
Hamdolsun, sizi sormalı cümlemize.
Allah razı olsun. Şimdi Batman'a geldik.
Evet, hoş gelmişsiniz.
Farklı farklı mekanları geziyoruz böyle.
Tamam, hoş gelmişsiniz.
Diyarbakır'da bana dedi ki haşlamacı Mehmet Usta'nın yanına gitmen lazım. Orada mutlaka bir yemek gelirler bana.
Evet, hoş geldiniz. Evet.
Şimdi sen bana biraz buranın hakkında biraz bilgi ver. Ondan sonra yemeğe geçelim abi.
Mesela haşlamamız isim yapmış. Mehmet Usta haşlamacı.
Evet.
Onun dışında sulu yemeklerimiz hepsi de kaliteli ve
Şimdi gördüğüm kadar tezgahı göstermek istiyorum sevgili dostlar.
evet.
Şöyle gösterdiğim zaman aklınızı başından alabilecek şekilde tüm yemekler var. Birkaçını biliyorum ama çoğunu bilmiyorum. Mehmet Usta bize böyle baştan tane tane anlat. Bakın neler varmış sen söyle ustam. Şimdi en başta ne var ustam?
Şöyle Batman tava diyoruz ona.
Tamam.
Fırın ağzı, perde pilav, yaprak köfte, bonfile etinden yaprak tava, kuzu etinden kuzu kaburga, kavurma, evet.
Fırın ağzı. Perde pilavımız. Tamam. Tamam. Kuzu kaburgamız. Bu neydi ustam?
Kavurma efendim.
Tamam.
Et haşlama şöyle.
Şu haşlamacı Mehmet deyince akla gelen bu taraklı haşlama mıdır?
Evet, ilk haşlama. Evet, haşlama geliyor. Böyle.
Budur değil mi?
Evet, haşlama bu.
Tamam bu. Bir de
Sebzeli, kaşarlı Arap tava, patlıcanlı kuşbaşı, kaşarlı kuşbaşı et, kuzu incik, kuru fasulye zaten bilinen bir yemek.
kuzu incik.
Tepsi pirzola, bir de güveç.
Tepsi pirzola.
Evet, pirzola kısmını, evet.
Bir de güveç.
Bulgur pilavı, pirinç pilavı.
Sen dedin ki biz genellikle esnaflara hitap etmeye çalışıyoruz ama şimdi şöyle bir ortama baktığım zaman ortam biraz lüks gibi geliyor böyle. Çok böyle tertemiz, böyle ilk yani burası yüksek fiyat deyince akla geliyor.
Evet.
Mesela görünce öyle aklıma geliyor. Ama şefim bana dedi ki fiyatlarımız çok uygun.
Çok uygun, evet, fiyatlarımız uygundur.
Evet. Fiyatlarınızın uygun olma sebebi nedir? Söyleyebilir misin bana mesela?
Yani biz kalitemizi göstermek istiyoruz.
Evet.
Böyle hani biz pahalıya kaçmıyoruz. Daha çok millete hizmet amacıyla biz bunu iş yapıyoruz. Kardan çok biz milletimize hizmet yapmak istiyoruz.
Katkı sunmak istiyorsun.
Evet, evet.
Şimdi birazdan ben göstereceğim ama ben ilk buradan girdiğimde dedim ki fiyatlar 75 liradan başlayacak. Ama öyle değil herhalde. Biraz daha farklı abi.
Değil, öyle değil, öyle değil.
Ekstradan burada bir de dediler ki et döner de var dediler.
Döner var.
Et döneri de güzel yapıyor dediler. Ama biz buraya sulu yemek için geldik.
Ali Bey çağır.
Ağırlığımız genellikle sulu yemekler üzerinde.
Evet.
Dönerimiz, ızgaramız, lahmacunlarımız hepimiz hizmetimize Yani halkımıza hitap
Evet. Et döner var, kebap var, lahmacun pide var. Hepsi var ama diyorsun ki biz genellikle haşlama ve suluyemek üzerine biliniyoruz.
Tabii genellikle ağırlık bizimki suluyemek üzerindedir.
Bu yaprak döner mi ustam?
Ama tabii.
Yaprağı döner.
Kuzudan mı danadan mı?
Dana, süt danası.
He?
Süt danası. Süt
Süt danası.
Süt danası değil mi?
danası efendim.
Araya kuzu katmamışsınız.
Yok yok.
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 Kıyma falan yok işin. Zaten Batman
Kıyma falan yok yani. Peki ustam mesela sizde şöyle bir şey oldu. Mesela birisi bir yemek sizden yanına ne gidiyor? Bir tane ana yemek, bir tane pilav, bir de salatalar gidiyor.
Salata mezemiz geliyor.
He. O şekilde tek bir fiyat oluyor herhalde.
Evet, tek artı su artı tatlı.
Hepsi içinde.
Hepsi içinde.
Şimdi bu yakışıklı şefimiz bize fiyatlarını söyleyecek. Şefim sen fiyatları biliyor musun yoksa?
Valla fiyatlar zaten %90 standarttır.
Evet. Evet.
Yemek, pilav, masadan zaten gelen su yanında 60 lira. Aşçıtabağı.
Yani sen diyorsun ki Erdal buraya birisi geldiği zaman bir suluyemek yiyecek, bir pilavını yiyecek, salata, su, tatlı dahil hemen hemen ortalama 60 lira.
Tatlı da evet.
Evet efendim. Aşçı tabağımız fix tabak. Aşçı yemeği 1,5 yemekte 80 lira.
80 lira. Bir tane ben bir tane haşlama alayım sende.
Numune de gösterelim.
He?
Numune olarak gösterelim.
Tamam gösterelim.
Tamam.
Bir de şey yapalım. Sen bir tane en sonunda bana suluyemek ver. Masayı gösterelim. Buraya yemek yemeye gelenler hepsini görsün.
salatasıyla beraber.
Aynen standart. Aşlama belki herkes yemeyebilir ama sulu yemeği gösterelim.
Öyle bir masa hazırlayın arkadaşlar.
Tamam. Heh. Ustam sen haşlama numune olarak göster ama yemeyeceğiz ha.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sadece haşlamanı görmek istiyorum. Tamam mı ustam?
Şöyle perde pilavından alıyoruz.
Tamam.
Şöyle biraz da hamurundan bırakıyoruz.
Tamam. Bu aşçıtabağı yapıyorsun değil mi ustam sen?
Aşçı tabağı yapıyoruz, doğrudur.
Tamam.
Şöyle biraz batman tavadan, bir köfteden. Susuz yağsız oluyor. Herkesin yiyebileceği bir şekilde.
Bu şekilde aşçıtabağı oluyor.
Aşçı tabağı oluyor.
Evet.
Evet.
Bitti mi yoksa halen var mı?
Bir halen bazen böyle ekstradan bir şeyler de bırakıyoruz. Tamam, şöyle. Şu şekilde aşçıtabağı diyoruz biz. Şöyle 80 TL.
Sevgili ustam şöyle bir aşçı tabağımızın fiyatı diyorsun ki masaya gittiği zaman salatalar dahil olmak üzere
Salata, tatlı, artı su böyle çay içinde, kahve içinde içebilirler mesela.
hepsi 80 lira.
Rahatlıkla. Evet.
Anladım ustam.
Böyle 80 lira.
Bunu böyle gösterelim. Yemek isteyenler haberleri olsun, bilgisi olsun.
Aynen.
Şimdi sen bana bir de haşlama göster ustam.
Haşlamayı göstereyim.
O dursun. Bir de bana haşlama göster. Bir tane böyle Mehmet Usta'nın meşhur olan haşlamasını yemek istiyorum.
Haşlama. Şöyle.
Taraklıdan yapılıyor herhalde değil mi?
Yani kuzu kaburga, kuzu haşlamadan.
Kuzu kaburgadan. Tamam. Kuzu haşlamalı böyle.
Şöyle.
Tamam. Evet.
Yani her parçası var. İşte
Şöyle.
Her parçası var değil mi ustam?
Şöyle haşlama.
Bu da haşlama diyorsun ustam.
Evet.
Ustam bir de bana bir de perde pilavı ver.
Masa pilav. Aynı şekilde pilav.
Bir tane ustam. Bir tane perde pilavı alayım. Tamam.
Hocam şöyle. Normalde bir perde pilav, bir de pilav normal pilav da şöyle. İsteyen bulgur pilavı, isteyen pirinç pilavı.
Hangisi istiyorsa o şekilde.
Evet.
Bu şekilde.
Tek bir, evet. Masaya bıraksam.
Sevgili ustam, eline koluna sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Ben masaya geçeyim. Yemeklerin tadına bakayım. Sonra devam ederiz.
Tamam, oldu. Oldu.
Eline koluna sağlık ustam.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, geldik en güzel ana. Şöyle masayı göstermek istiyorum. Şurada ustamızdaki yemesen dahi şu tabağı mutlaka göstermen lazım. Aşçı tabağı Mehmet Usta'da aynen bu şekilde oluyor. Bunun bugünkü fiyatı şu şekilde, mezeleri dahil 80 lira, haberiniz olsun. Ama biz aşçı tabağını yemeyeceğiz. Bugün çünkü farklı farklı mekanlarda yemek yiyeceğiz. Böyle özel olan Mehmet Usta'nın kendine has haşlama yemeğini yiyeceğiz. Kuzu kaburgadan yapılmış. Şimdi şöyle bir haşlama, pilav, salata da dahil olmak üzere bugün itibariyle su da dahil, tatlı da dahil 60 lira. Haberiniz olsun. Fiyatları duyunca ben de şaşırdım. Dedim kesin 90 liradan aşağı olmaz bu fiyatlar. Ama Batman'da bugün itibariyle böyle. Ortamı göster. Ortam tertemiz. Bilginiz olsun. O konuda sorun yok. Hakan'cığım, ben perde pilavını tercih ediyorum. Çünkü her yerde kolay kolay bulamıyoruz. Perde pilavı da güzel oluyor. Şunu aslında göndermek istiyorum. Niye? Çünkü bunu yemeyeceğim dediğim gibi sizlere sadece göstermek için gösterdim. Ustamız da hazırladı. Gördükten sonra bunu yollayalım. Çok teşekkür ettim. Şimdi gelelim o meşhur haşlamaya. Önce bir suyuna böyle bir tadına bakmak istiyorum. Güzelmiş daha. Vallahi billahi farklı bir aroma var ha. Enfes. Şurada perde pilav kesinlikle tatmanız lazım. Her yeri yapmıyor. Ekstradan perde pilavın içerisinde böyle et de var, bilginiz olsun. Şöyle az bir şey böyle tadına bakalım. Hakan biraz yanaş istersen. Etin böyle lokum kıvamını görür. Bak etimiz böyle. Görüyorsun. Kemiğinden böyle çekiyorsun. Löp diye pamuk gibi olmuş. Şöyle bir sağlam bir lokma alalım Hakan'cığım. İnan çok güzel olmuş. Şurada salatamız. Salata altında beyaz lahana var herhalde. Evet. Lahana da katmışlar. Değil mi? Lahana da var değil mi? Evet, lahana da var. Hem ezme veriyorlar hem de onun biraz da irisi olan acı salata veriyorlar. Bunu ilk defa burada gördüm. Meze konusunda sorun yok. Bence ikisi aynı yani. Çok farklı bir şey yok ama şimdi bu küçük, bu büyük. Belki bu bostane tarzında yapmış olabilirler. Belki biraz daha iri olursa daha güzel olur diye. Ama perde pilavı efsane. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Diyarbakır'da çok fazla bulamıyoruz. Haşlamada farklı bir tat var. Çözemedim. Ama tadı güzel. Eğer haşlama seviyorsanız, suluyemek seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü biz de bir tavsiye üzerine geldik buraya. Batman'dan ne yiyelim diye arkadaşlar sorduk. Onlar dedi ki abicim mutlaka haşlamacı Mehmet Usta'nın yanına gitmen lazım. Sanki doğru demişler.
Efsane. Yani fiyatına ben bayıldım. Bu kıvam, bu lezzet, bu ürünler 60 lira. Ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum. Bizlere efendim afiyet olsun. Videomuz devam ediyor o zaman. Evet sevgili dostlar. Geldik güzel bir videonun daha sonuna. Şimdi böyle güzel mekanları göstermeye çalışıyorum. Şimdi lüks mekan deyip de insan girmekten korkuyor, çekiniyor ama fiyatları duyunca şaşırdım gerçekten. Biz de bu videoyu çekmemiz amacı bu. İçeridekini sizlere göstermeye çalıştık. Gerçekten de suluyemek seviyorsanız aklınızdan mekan önerisi olarak kalsın. Düşünceleriniz illaki vardır. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bekliyorum. Bunu unutmayın. Bu tarz mekanları göstermeye çalışıyoruz. Farklı farklı lezzetleri göstermeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olmadan kesinlikle çıkmıyorsunuz. Batman'dan, Batman'ın kalbinden herkese sevgiler, selamlar efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.